yetmiş milyona yakın Türk milleti medreseyi bıraktı, Kur'an'ı bıraktı, tefsiri, hadisi, fikri, akaidi, tasavvufu bıraktı Arapçayı. Nereye çalışıyorlar görüyorsunuz değil mi? Hah, işte biz aldandık cemaatimiz. Biz aldandık. Nasıl aldandık? Medreseye devam edecektik. O medrese ki Sultan Fatih'i Sultan Fatih etmiştir. Sultan Selim'i Sultan Selim etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ı Kanuni Sultan Süleyman etmiştir. Medresede okuyan adam sahabe-i kiram gibidir. Ancak Resulullah'ı görmüş olmuyor, o kadar. Yoksa sahabe-i kiram gibidir. İtikadi Resulullah'a benziyor. Ameli Resulullah'a benziyor. <coughs> Takvası Resulullah'a benziyor. Her şeyi aşağı yukarı Resulullah'a benziyor. Onu bırakılacak bir şey değil. Medresesiz bir mahalle tikenlik de diyemeyeceğim ona, daha fena, daha fena, daha fenadır o. Karanlık, tikenlik, bataklık. Ama medrese oldu mu, oh, manevi bir devlet. Ne diyorsunuz? Anlaşıldı mı mesela acaba? Bunu okumaktan başka çare yok. Bu da medresede olur ancak. Mesela ben şimdi size ne vaaz ettim ama bunlar unutulur. İlla sen yerinden öğreneceksin ve unuttuğu şeyi hemen kitaba müracaat etmekle bulacaksın. Diploma değil, icazetname. İslami ilimlerden alınana icazetname deniyor. Bu mekteplerden alınana diploma deniyor. Diploma beş on günlük bir menfaat temin eder sana. Ama eğer sen icazetname almadıysan tamamen ahiretini kaybetmiş oluyorsun. Sen ahiretimizi kaybetmekten bizi muhafaza eyle. Senin cemalinden mahrum olmaktan bizi muhafaza eyle. Vazifemize çevir bizi ya Rabbi.